Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft on iki nokta bir Alpha Building dokuzda nasıl Creative mod'dan Survival moda atlayacağınızı göstereceğim. Önce yine bir flat modu açıyoruz. Sonra eğer elinize eşya alırsanız o Survival moda gittiğinizde o eşyalar gözükmez. Ya da yaptığınız Survival modda Creative moda girerseniz Survival moddaki eşyalarınız gider. Evet, şimdi beş tane diamond block koyalım. Şimdi Survival modda diamond aramak çok zor. Evet arkadaşlar, yani istediğiniz eşyaları koyabilirsiniz. Yani şimdi çok zengin olduk Survival modda. Bunu Survival moda alacağız. Evet, kaç tane diamond block var. Şimdi bunu Survival moda alacağız. Öğretitle yapacaksınız. Bunu alıp Survival yapıp gireceksiniz ve görmüş olduğunuz gibi yani açkan canlı bir mod yaptık. Diamond blokları sadece tas, taş kazmayla kırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. İyi günler.